Gönül veren tüm sevgili insanları muhabbetle kucaklıyorum efendim. Lütfen kabul buyurun. Efendim, moda bir oluşum, moda bir şekil, moda bir duygu. Nedir moda? Dünya üzerinde şekil değiştiren iki olaydan biri. Güneşin dünya üzerinde doğuşuyla batışı arasındaki fark, diğeri de hızla değişen moda. Ve moda büyük bir sektör, tüm dünya üzerinde devamlı değişikliğe uğrayan hem telekomünikasyon, hem teknolojik, hem de ekonomik yönden bayağı büyük bir yer tutan değişik bir sektör. Biz burada ne yapıyoruz? Biz burada Türkiye olarak tasarımcı yetiştirebilmek gayesi içinde Bursa Fashion Week olaylarının dördüncüsünü bugün gerçekleştirmiş olduk. Ve görmüş olduğunuz defiledeki tasarımcı adaylarımızdan birinci, ikinci, üçüncü seçmeye çalıştık. Önemli olan birinci, ikinci, üçüncü değil, sonuncu da değil. Önemli olan bu moda duygularına kendi gönlüyle somut hayalini hayale geçirebilmek insanları seçebilmektir. Dolaylı olarak bu çocuklar genç, enerjik, aktif ve Türk modasına, Türk tekstiline hayat vermek için bir heyecan, bir enerji içindeler. Onun için bir kez daha tüm arkadaşlarımıza lütfen candan alkışlar mıyız? Netice olarak efendim, Bursa gerçekten bir tekstil diyarı ve dünyaya hitap eden çok iyi fabrikatörlerimizin ihracatlarıyla gerçekleşen bir şehir. Bu şehri alkışlıyorum. Ben de bu şehrin bir fahri hemşerisi olarak ve rahmetli Zeki Müren'in 20 küsur yıldan beri o görmüş olduğunuz cicilik kostümlerini diken ben hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün Bursa halkını tekrar sevgiyle selamlıyorum. İzninizi rica ediyorum. Güzel günler, modalı günler diliyorum.